Duygularımla selamlıyorum. Tabii ilçemizde, Sincan'ımızda böyle bir organizasyon, halk kültürümüzü, halk türküleriyle birlikte ve burada yaşayan Anadolu insanlarının mutlu, huzurlu bir akşam da olsa beraberlikleri ve bunun ev sahipliği de Sincan olmasından dolayı da ben mutlu olduğumu ve bu konuda sizlerin de ve emeğe geçen herkese de teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olur inşallah. Bu tip faaliyetler Anadolu insanımızın birlik ve beraberliğini geliştirilmesinde ve de bu kültürlerin gelecek nesillere aktarılması noktasında da çok önemli katkı sağlayacaktır. Bu bizim değerlerimizi, milli, manevi, kültürel değerlerimizi gelecek nesillere aktarmakta hepimizin katkısı olmalı, hepimizin görevi olarak düşünüyorum ve de bu konuda da emeğe geçen herkese de teşekkür ediyorum. Tekrar bizi izleyen değerli seyircilerimize de tekrar teşekkür ediyorum. E, inşallah tabii biz de on altı Şubat akşamı bütün vatandaşlarımızla birlikte orada bulunacağız. Ondan da ayrıca e, mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz de buradan e, bütün Sincan'daki yaşayan dostlarımızı, türkü severleri davet ediyoruz ve bu anlamda da e, sevgili Mustafa Kılıçarslan'a da teşekkür ediyorum ayrıca. Ankara Sincan'da Zabıta Müdürlüğü'ndeyiz şu anda. Zabıta Müdürümüz zaten kendisi bizim değerli hemşerimiz İhsan Duman Beyefendi. Ekin T V'den e, canlı yayın olarak bir Türkü Gecesi türkü programı. Burada da bize e, gerçekten yardımlarını esirgemedi sağ olsun. Bir tanıyalım, bir bilelim İhsan Duman kimdir?
Ee, Servet Bey, e, Ekin T V olaraktan e, biz ziyarete geldiniz. Sizlere teşekkür ediyorum. Bir hemşeriniz olaraktan. Ben önce kendimi tanıtayım. E, Tokat Reşadiye, Kızılcören kasabasından. Tabii ki biz burada e, bir e, memleket sevdası yaşıyoruz. Hmm, Bu sevdayı e, sizler de gördükçe daha da mutlu oluyoruz, daha da coşku duyuyoruz. E, yapacağınız programla ilgili ben sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü burada e, bir bölgeyi temsil ediyorsunuz. Hem insanları eğlendireceksiniz, coşturacaksınız, hem tanıtacaksınız. Hem de güzel bir program yapacaksınız. Bizler elimizden ne gelirse Sincan olaraktan, <clears throat> Sincan'da bulunaraktan e, bütün gayretimizi sizin için göstereceğiz. Ben de e, Kendi gayretlerim içerisinde sizlerin yanındayım her zaman. Sincan'da Belinay Düğün Salonu'nda bu programı gerçekleştireceğiz. Biz de orada, orada olacağız zaten. Ee, güzel bir coşku içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum. Herkesi Sincan'daki e, Sincanlılara ve tüm hemşerilerimizi davet ediyoruz. Orada olalım, beraber olalım diyoruz.
Mustafa Kılıçarslan, Tokat, Reşadiye, Karataş köylüyüm. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri burada ikamet etmekteyiz. Uzun yıllardan beri siyasetle iştigal etmekteyim. Meclis üyesi olarak ikinci dönem şu anda. Ee, Sincan'ımıza hizmet etmeye gayret ediyoruz. Evliyim, dört çocuğum var. İnşallah Sincan'ımıza güzel hizmetler vermeye, memlekete güzel hizmetler vermek için gayret içerisindeyiz.
Nasıl bir yer Sincan?
Sincan Reşadiye'den sonra en güzel yer. <laughs> Tabii, Reşadiye'den sonra en güzel yer.
Önce memleket diyorsun.
Bir arkadaşım beni aramıştı bundan üç yıl önce. Gümüşhaneli, burada müteahhitlik yapan bir kardeşimiz. Dedi, Mustafa neredesin? Yaz ayıydı. Dedim ki mübarek topraklardayım. Ya Umre'ye ne zaman gittin dedi bana. Dedim ki ne umresi? Umre'de değilim ya. <laughs> Neredesin? Dedim Reşadiye'deyim.
Ne güzel ya.
Vay be dedi. Memleket sevdasına bak. Yani memleketimizi seviyoruz. İnşallah Reşadiye'nin de gelişmesini, büyümesini arzu ediyoruz. Servet Şahin Bey kardeşimizin Sincan'ımızda özellikle böyle bir program yapmasından çok mutlu olduk biz Tokatlılar olarak. Ee, yani sadece Tokatlı olarak değil, Sincan'da yaşayan bir insan olarak da Sincan'da böyle bir programın olması bizi mutlu etti. İnşallah buradan Sincan'da yaşayan tüm Sincanlıları programımıza bekliyoruz. on altı Şubat Cumartesi akşamı saat on dokuzda inşallah Belinay Düğün Salonu'nda buluşmak üzere diyorum ben.
Cumartesi akşamı benim.
Tüm Sincan hemşehrilerimizi, Tokatlısı olsun, efendime söyleyeyim Çorumlusu, Yozgatlısı, Ordulusu, Sivaslısı, Ankaralısı herkesi bekliyoruz.
Şu anda da yine e, Ankara Sincan'a bağlı e, Andiçen mahallesindeyiz. Andiçen mahalle muhtarımız kendisi Çorum Mecitözü e, Akpınar köyünde Ramazan Bayındır Beyefendi ile beraberiz şu anda da. Muhtarıma ben mikrofonu vermek istiyorum. Bir tanıyalım bakalım.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. İsmim Ramazan Bayındır. Çorum Mecitözü Akpınar köyündenim. Sincan'da oturuyorum. Sincan'da e, seksenli yıllardan beri Sincan'da ikamet etmekteyim. Andiçen Mahallesi Polatlı Caddesi'nde oturuyorum.
Ee, iki bin altı yılı seçimlerinde muhtar adayı olduk. Seçim kazandık. Muhtarlık yapıyoruz. Mahalle sakinlerimize hizmet ediyoruz. Belediyeyle, Sincan Belediye'mizle ortaklaşarak eksiklerimizi bildiriyoruz. Onlardan e, destek alıyoruz. Çalışmalarından da memnunuz. Aynı zamanda e, Çorum Meclis Akpınar Köyü Dernek Başkanıyım. Dernek Başkanlığını yürütüyorum. Hemşerilerimizden memnunuz. Hemşerimle dernekteki üyelerimizin de yanında olma, yanımızda olmasını istiyoruz. Bütün e, derleyici, toplayıcı olmamızı, hepimiz birlikte olmamızı istiyoruz. Bunlar. Size de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hemşerilerimizin bir arada olmasını, bütün hemşerilerimizin Çorum'dur, Tokat'tır, Çankırı'dır bu arada bir arada görmek istiyoruz bunları. Hepsini bir arada görmek istiyoruz. Hepsini de buradan davet ediyoruz yani.
Bugün bana dokunmayın, benim benden haberim yok. Tutmuyor elim ayağım, benim benden haberim yok. Harmanımı yeller almış, bostanımı seller almış. Bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, ah benim benden haberim yok. Ya, ya.
Bağrıma basarım taşlar, kan oldu gözümde yaşlar. Dert üstüne derdim başlar, benim benden haberim yok. Harmanımı eller almış, bostanımı seller almış. Bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok. Harmanımı ele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, ah benim benden haberim yok. Ya, ya. Deryada bir sal gibiyim, dilim dönmez lal gibiyim. Eşe dosta el gibiyim, benim benden haberim yok. Harmanımı eller almış, bostanımı seller almış.
almış, bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok. Harmanımı ele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, ah benim benden haberim yok. Harmanımı eller almış, bostanımı seller almış. Bir yar sevdim eller almış, ah benim benden haberim yok. Teşekkür ederim. Eren'e, Aydın abime, güzel
Telefon mu?
Tamam.
arkadaşıma gelsin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Recep'ciğim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Evet, güzel bir türkü.
Bu arada buradan da Süleyman amcama ve Eren'in annesine buradan ellerinden öperim. Bizleri izliyorlar herhalde tahminimce. Onların da ellerinden öperim.
Selam olsun bizden de.
Biz de saygılar sunuyoruz.
Birkaç tane hemen bir mesajlara bir göz daha atalım şuradan. Turgan Kuru Kahve, İbrahim Turgan ve program ekibine başarılar diler demiş. Turgan, e, Ali Osman Turgan. Sevgi selam olsun. Servet Bey iyi akşamlar. Ben Tozan'dan Sebzeci Halil Yıldırım. Ee, sizden sıradaki türküyü tüm Tozanlı'ya gelsin. İyi akşamlar, başarılar diliyorum demiş.
Sebzeci, sebzeci.
<laughs>